Merhaba takipçi dostlarım. Yeni bir video ile Didim'den sizlere sesleniyorum. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, güzel bir gün var. Hafif hafif de esiyor. Arada sırada bulutların arkasına gizlenen güneş ısıtıyor beni. Yakıyor da diyebilirsiniz. Tatil sezonu başladı. Didim'e sizleri bekliyoruz. Videomu geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. E, butonlara basın, düğmelere basın, ne varsa basın, destek olmak için ne gerekiyorsa videolarımın e, bana e, motive etmesini istiyorsanız, yani video yapmamı e, devam etmemi istiyorsanız, çünkü o zaman daha istekli, daha hevesli videolar yapıyoruz. Neyse, manzara eşliğinde dolaşıyoruz. Bulabildiğimiz küçük de olsa bu doğada, bu tabiatın içinde, Didim'in tabiatı içinde çok farklı bir yer Didim biliyorsunuz. Hadi gezelim, etrafı bakalım, hem de sohbet edelim. Arkadaşlar UEFA İstanbul'a temsilcilik açmış. Niye açmış? Para nerede dönüyorsa oraya geliyorlar. Bakın arkadaşlar, futbolu Avrupa'da bizden daha fazla muhtemelen, bilmiyorum ama e, herhalde takip eden ülke çok fazla yok. Elbette bu kıta Avrupası ülkelerinde bu takip ediliyor. Orada daha hala pasta var. Pastadan pay alabiliyorlar arkadaşlar. Ama artık Türkiye'de de fiyatlar yükseldiği için, e, pasta büyük olduğu için, pot büyük olduğu için gelmişler. Neyse, U E F A'nın temsilcisi için bir akşam yemeği onun şerefine düzenlenmiş. Misafirperverliğini göstermişiz muhtemelen. Arkadaşlar e, orada da e, Karadeniz e, folk e, halk oyunları e, gösterisi yapılmış onun şerefine. Çok hayran kalmış. E, ve, ve İsviçre muhtemelen kendisi U E F A temsilcisi İsviçre'ye bunları davet etmiş, telefon numaralarını almış. Zaten bizim her türlü halk oyunlarımız mükemmeldir arkadaşlar. Yaşatıyoruz ama içimizdeki işte kendi özünü Reddedenler var ya, küçük görenler, onları hariç tutuyorum arkadaşlar. Bizim müziğimiz bile bir başka, folklorumuz bir başka, yemeklerimiz bir başka ve bununla biz gurur duyacağımıza bunlar utanıyorlar arkadaşlar. Gidiyorlar restoranlarda kuş boku kadar bir yemeği öve öve bitiremiyorlar koskoca tabakta. Neyse, sözler kime geldiğini biliyorsunuz. Ee, yarası olan gocunur diyorum arkadaşlar. Ee, konuyu hemen değiştirelim. Ee, arkadaşlar, Samsun'da biliyorsunuz heyelan oldu. Benzin istasyonunun o oto yıkama bölümüne büyük bir herhalde otuz tonluk bir kaya parçası düşmüş arabanın üstüne, bir ailenin arabasının üstüne düşmüş, dört kişilik bir aile. Karadeniz biliyorsunuz heyelan riski çok yüksek bölgelerimizden bir tanesi. Ee, ve oraya da gitmişler. Ne yapıyorlar? Yer olmadığı için dağı oyuyorlar yol kenarında. Dağı oyuluyor. Her yerde yapılıyor bu biliyorsunuz. Oyuluyor, düz alan yaratılıyor ve oraya akaryakıt istasyonu yapmışlar arkadaşlar. Ama bu heyelan olur mu? Buradan ileride bir şey zarar olur mu diye hiç düşünme olayı yok. Bir şey olmaz. Çünkü biz Türk'üz, bize bir şey olmaz zihniyeti var biliyorsunuz. Anlayamadım arkadaşlar benim elbette bu insan ticari olarak bunu yaptırıyor, onu düşünemez, bilemez, bilmek zorunda değil. E, çünkü güvenmek zorunda. Onu, onu, onu bu işi bilen eğitimli insanlara yaptırıyor. Yaptırıyor ama bir de o, onu oraya ruhsat veriyorlar arkadaşlar. Bu ruhsatı kimler veriyor? <laughs> O akaryakıt istasyonunun sahibini arkadaşlar tutuklamışlar soruşturma için ya da gözaltı, bilmiyorum. İkisi farklı kelime biliyorsunuz arkadaşlar. Ya bu bunu ruhsatı veren hiç mi suçu yok arkadaşlar ya? Bu neye göre ruhsat vermiş? Hiç niye sorulmuyor bunlar? Ya biz hep göstermelik yapıyoruz bu işleri. Ama olan işte ölen ölenlere oluyor. Boşu boşuna ölüp gidiyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane çocuğumuz babasıyla beraber. O da gençmiş, otuz beş yaşlarında herhalde. Hepsi maalesef Pazar gezileri mahvolmuş. Pazar gezisiydi herhalde, pazar günüydü. Onu da bilmiyorum. Üzdü bizi, hepimizi üzdü arkadaşlar. Bu yol çobanın olduğu yere gidiyormuş arkadaşlar. Çobanın olduğu yere pek yaklaşmak istemem. Çoban köpekleri vardır. Ee, buraya zaten iyi niyetli insan gelmez diyerekten böyle yapıyorlar arkadaşlar. Biz burada da bir yol varmış ama işte kapamışlar. Çoban kapamış muhtemelen buraya. Gelmesinler diye. Kimse yaklaşmasın arabayla diye öyle yapılmış. Öyle bir şey yapmışlar arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Başka elimizden bir şey gelmiyor. Burayı da kapamışlar. İstemiyorlar kimse gelsin. Neyse. Vize. Schengen vizesi. Avrupa Birliği biliyorsun bize vizeyle tehdit ediyor, şantaj ediyor, istediklerini alıyor. Biz de zaten çok istediğimizi de belli ediyoruz. Bir de göbeğimizden bağlıyız Avrupa'ya, ihracatta, ticarette. Adamlar da bunu kullanıyorlar. Ben olsam ben de kullanırım. Niye kullanmayayım ki? Kendi ülkemin menfaati için, halkımın menfaati için kullanırım. Ve onlar da doğrusunu yapıyorlar. Ama şimdi firmalardan üç aylık bilançolarını mı istiyorlarmış? Son üç ayın gelir gideri işte neyse artık. Onu da bizim şirketler vermek istemiyorlarmış. Onu da şart haline getirmişler. Bilmiyorum artık orada veri mi çalmak istiyorlar. Hepsinde var bir amaç. Kim haklı kim haksız bilmiyorum da. Böyle olabilir mi olmaz mı? Bizi bu hale getiren politikalarımızdır, politikacılarımızdır. Bizlerizdir. Bizler de seçiyoruz o politikacıları. Eh, ama şu olayı arkadaşlar, vize olayını ben Türk şirketlerine daha önceki videolarımda da söyledim. Avrupa'da bizim bir sürü vatandaşımız var. Benim gibi çok iyi eğitimli insanlar var. Çok iyi kültürünü tanıyan, yıllardır yaşayan insanlar var orada arkadaşlar. Oranın vatandaşı olmuşlar. O, onlar için vize hiçbir sorun değil. Bu şirketlerimiz oradaki vatandaşlarını, vatandaşlarımızı, bizleri niye kullanmıyorlar diye hep hep sormuşumdur, sorgulamışımdır. Hala daha sorguluyorum arkadaşlar. Tabii elbette her önüne geleni o firmanın temsilcisi yapsın demiyoruz biz onlara. Eğitimli insanlar var, işi bilen insanlar var, eğitebilirler. Burada önemli olan, olan Avrupa'daki o ülkenin kültürünü çok iyi tanıması, bürokrasisini çok iyi tanıması, orayı tanıması, Dilini iyi bilmesi, siz onu eğitirsiniz. Niye böyle oradaki bizim vatandaşlarımız kullanmazlar? Hala daha, hala daha anlamıyorum. Hala daha kullanmamak için arkadaşlar hep başımızı duvara duvara vuruyoruz. Buradaki firmalara ben tekrar sitem ediyorum. Siz bu şekilde çok daha vize için bilmem ne için çok uğraşırsınız. Elbette bizim için aşağılayıcı şeyler bunlar ama siz, siz de bir çözüm bulun arkadaşlar. Siz de gidip de devlete demeyin, hükümete demeyin. Ya bu vize işimizi çözün demeyin. Siz de bir şeyler düşünün, taşının ya. Bu yolu bilmiyorlar. Biliyorlar ama nedense herhalde bir güvensizlik var Türklere karşı, Türk toplumuna karşı. Ondan yapılmıyor diye düşünüyorum. Ben bilemeyeceğim artık. Burada gezecek yer yok arkadaşlar. Ben burada aynı yerde döndüm dolaştım. Dediğim gibi çobanın olduğu yere de gitmek istemiyorum. Zaten adam gelmesinler kimse diye molozlarla burayı yolu kapamış görüyorsunuz. Ben şuradan zeytinliğe çıkabilir miyim? Düz arazi var orada. Kendimizi oramızı buramızı yırtmadan herhalde geçerim. Oo, her yer moloz dökmüş adam. Döktürmüş. Kimse gelmesin. Muhtemelen buraya bizim badem bar gibi gelen giden çok oluyordu mangala, pikniğe. Olay o herhalde arkadaşlar. Bilemeyeceğim. Belki zeytinleri bile topluyorlardı. Bakın köpek sesi var. Yakında benim sesimi mi duydu, ne yaptı? Onu da bilmiyorum. Google. Biliyorsunuz Google, Avrupa Google gibi teknoloji şirketleri yaratamadı. Biz hiç yaratamadık zaten. Biz parlak gençlerimizi dahi kaçırıyoruz biliyorsunuz. Kaptırıyoruz oraya buraya. Bu ülkemizde bir şeyler yapmak isteyenler de zaten e, e, önlere engel konuyor. Kolay değil yani. Google algoritması mercek altına alınmış Türkiye'de. Meclis bunu e, sorguya çekecek yani. Öyle diyebiliriz. Haksızlık yaratıyor diye. E sen ya yaratamazsan böyle teknoloji firmaları önünü kesersen böyle bunlarla enerjini kaybedersin. Maalesef bazı konularda çok ileriyiz. Bazı konularda da çok geriyiz arkadaşlar. Üzülüyorum. Üzülsem ne yazar arkadaşlar? Hiçbir faydası yok. Neyse ben burada videomu bitirmek istiyorum. Kısa videolar halinde sizlere seslendiğimi biliyorsunuz artık. Burada bitireyim ben videomu.
Hoş hoş esmeye başladı diye hissediyorum ama tehlikeli benim için, terledim. Bakın makiliklerin içinden çıktım. Orada orada rüzgar almıyordu. Makilikler kesiyordu rüzgarı ve ısıtıyordu güneş. E, terledim. Şimdi böyle açık alan çıkınca vız vız neredeyse rüzgar esiyor. Çok şiddetli değil ama hasta eder, terli insanı hasta eder derecesinde. Çünkü kuzeyden esiyor arkadaşlar, arkadan. Serin serin ya da soğuk soğuk, kişiye göre değişir, o hasta edebilir. Ee, ben burada sizlerle vedalaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. Takipte kalın. Kanalıma abone olun. Katılın, like atın, destek olun yani bana. Esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi ama çok iyi bakın.